Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi size en çok sorulan ikinci sorunun cevabı niteliğinde olan bir video çekeceğim. O soru nedir derseniz, abi 50 cc ile veyahut da abi Revival ile iki kişi rampa çıkabiliyor musunuz? Şimdi bunun cevabını vermek üzere Başiskele ilçesinde bulunan, hani gayet dik bir rampa olan rampada iki kişi olarak çıkmayı deneyeceğiz. Videonun başında söyleyeyim, ben 95 kiloyum, eşim 50 kilo, motor 70 kilo. Motorun üzerinde eşimle beraber ikimiz yaklaşık 145 kilo civarında ediyoruz. Eklentilerle beraber bu 150 kiloyu buluyor. Ben şu zamana kadar hiçbir rampada senin hadi dedim veyahut da ulan durduk diyeceğim bir pozisyona hiç gelmedim. Hani tek kişiyi bırakın, iki kişi kullanırken bile her zaman rampalarda canı çıktı, geberdi, 20'ye düştü ama bizleri çıkarttı. Şimdi bir videoda bunları size göstermeye çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. Rampa videosunda görüşmek üzere. Arkadaşlar yokuş denemesini yapacağımız rampaya geldik. Videodan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yaklaşık 400-500 metre uzunluğunda ve %5,5-6 hatta belki yerinde 7 derece eğimi olan bir rampa. Ciddi manada dik. Ve ben hızlanmadan gireceğim bu rampaya. Ve rampanın ortasında duracağım. Durduğum yerden kalkmaya çalışacağım. Onu da size göstereceğim. Şimdi başlayalım. Tut yavrum şeyi. Hadi bakalım. Hadi Tosun. Çok övdük seni. Yüzümüzü yere düşürme. Arkadaşlar hızlanmadan giriyorum rampaya. Çek şeyi. 25 30. Rampanın şu anda en dik yerindeyiz. 30 kilometre. Gerçekten dik bir rampa. Burada dönmedim, durmadım. Şimdi bir tur daha döneceğim. Rampanın ortasına durup kalkmayı deneyeceğim. Şöyle dönelim. Arkadan araba geliyor. Arkadaşlar hiç zorlanmadan çıktı. 35 kilometreyi gördü. Tekrar hatırlatıyorum. İkimiz 150 kiloyuz ve motor 50 cc. Yani küçümseyen arkadaşlar eğer bu performansı küçümsüyorlarsa kesinlikle motordan, yani motosiklet olarak demiyorum, motordan anlamıyorlardır yani. Araba motoru da dahil buna. Hani bakın İnerken frensiz inemiyorum. Freni saldığım anda motor uçmaya başlıyor. Tekrar rampanın en dibine ineceğim. Oradan hızlanacağım. Sonra rampanın ortasına duracağım. Olduğum yerden kalkacağım. Evet. Tekrar geldik. Ve rampada başlıyoruz. Şu anda arkadaşlar rampanın en dik yerindeyim. Tam ortadayım. Burada durdum. Arkada bir tane araba var. Geçmesini bekliyorum. Ve kalkıyorum. Hiç zorlanmadan kalktı gördüğünüz gibi. Hatta tekrar gazı kapattım. Hafif hafif tekrar veriyorum. Ve gayet sorunsuz şekilde arkadaşlar bulunduğum ilçe olan Kocaeli Başiskele'nin en dik rampasını çıkıyor. Hani abi iki kişi rampa çıkıyor musunuz sorusuna da umarım cevap vermiştir. Yani benim şehir içinde çok söyledim ama bunu tekrar söylemeyi altını çizerek söylüyorum tekrar. Şehir içindeki bütün ihtiyacımı karşılıyor. Fazlası var, eksiği yok. Değil mi yavrum?
Aynen öyle.
Arkadaşlar umarım videodan keyif almışsınızdır. Sorularınıza cevap olmuştur. Eğer merak ettiğiniz başka şeyler varsa videonun altında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.